Amerika Birleşik Devletleri'nde tüketici fiyat endeksi, TÜFE, Haziran'da aylık %0,9, yıllık %5,4 artarak beklentilerin üzerinde yükseldi. Amerika Birleşik Devletleri Çalışma Bakanlığı, Haziran ayına ilişkin TÜFE verisini açıkladı. Buna göre Amerikalı tüketicilerin yaşam maliyeti, Haziran'da bir önceki aya kıyasla %0,9 arttı. Piyasa beklentilerinin üzerinde gerçekleşen TÜFE verisinin %0,5 artması öngörülüyordu. TÜFE, Mayıs'ta ise aylık bazda %0,6 artmıştı. Yıllık enflasyon 13 yılın en yüksek seviyesinde. Ülkede TÜFE, Haziran'da yıllık bazda %5,4 artarak beklentilerin üzerinde gerçekleşti. Ağustos 2008'den bu yana kaydedilen en yüksek seviyeye ulaşan yıllık enflasyonun %4,9 olması bekleniyordu.
Indira. Bırak senin baban da bayağı numaracıymış ya.
TÜFE, Mayıs'ta da yıllık bazda %5 artmıştı. Haziran'da en yüksek aylık fiyat artışı %10,5 ile ikinci el araçlarda kaydedilmeye devam etti. Gıda fiyatlarına ilişkin endeks aylık %0,8 artarken, enerji endeksi %1,5 arttı.
Kaç gün kaldı?
Çekirdek enflasyon beklentileri geride bıraktı.
Kazık mı gidecek?
Değişken enerji ve gıda fiyatlarını içermeyen çekirdek TÜFE ise Haziran'da aylık %0,9 arttı. Çekirdek TÜFE'ye ilişkin piyasa beklentisi aylık %0,4 artması yönündeydi. Çekirdek enflasyon, yıllık bazda %4,5 artarak beklentileri geride bıraktı. Söz konusu verinin %4 artması bekleniyordu. Çekirdek TÜFE Mayıs'ta aylık %0,7 ve yıllık %3,8 artmıştı. Analistler, tedarik zincirindeki darboğazlar ve devam eden ekonomik toparlanma